G N Ç'nin efsane kampanyası geri döndü. E, kampanya o kadar net ki reklamını nasıl yapsak çalışır. Mesela Türk sanat müziğiyle. Ne dediğimiz anlaşılmasa bile bu kampanya çalışır. Bu mesajı nereye yazsak çalışır. <laughs> Gülmeyin, gülmeyin ama böyle de çalışır. Hatta bana bile gerek yok. Gençlerden biri anlatsa yine olur. Mertcan.
Mert, G N Ç'nin efsane kampanyası geri döndü.
Turkcell'in otuzuncu yılında G N Ç uygulamasına gel. Bir sinema biletine bir bilet ve yüz T L yemek çeki fırsatlarını kaçırma.
Her şey Turkcell'le çalışıyor, Turkcell gençlerle çalışıyor.